Beni vurmadığın sürece eğleniriz. Al işte. Sağında şey önümüzde kamp var kanka. Sağlık kempi. Sağda spam var biliyorsun. Kampe girelim. Ben kuleye çıkayım hemen şu taraflara bakayım olur mu? Muhtemelen tamam. da buraya gelecek yani gelen olmuş Olur. bu termali çok seviyorum abi. Diğerini hiç sevmiyorum mesela. Yeri yakın için ya. Yani yakın çok rahat ya. ediyor, Yormuyor bile. Aynen. Duydun mu? da buldum. Vallahi mı diyorsun? Hı. Kanka ölmeden çıkalım. Çok pis bir veriyor be. Tamam. Arkada... Tamam. var. Abov, skellere bak. Kanka bir tanesi arkadan girecek onu kesemedim. Geliyor. Ön, yani arka kapıda. Duydum, duydum. Ne oluyor lan. Birini aldım da bir tane. Düş, düştü galiba. Ona ne uğradım. Ona be. Başka bir daha. Düştü Onu galiba. Da Sesi verdik. Kesin adam gelecek bir yerden. Kanka. Muhtemelen. Kule sakat ama benim görüş avantajım var. Kanka iniyorum bir şey gelen gelen olmadı. Okay, it's nothing. Tamam. Oh, never mind. Koşan Aa, sen burada misin? Sandık varmış. Evet. Bunu bilmiyordum. Ne varmış? Burada da sandık varmış dedim ben bilmiyordum hmm. sandığı. Hı -hı. Sanırım yeme yemek sandığı olması lazım kanka. sağlık çantası sandığı. Hmm. Kamyonun dibinde. Et kondu buldum dedin. Bok gibi kasıyor bilgisayar. Adam mı geldi? Ayak baksız. Ne de duydun değil mi bir koş sesi? Baga girdi herhalde. Ön kapıda olabilir bilmiyorum. Bir şey görünmüyor ama. Kanka kimse gelmedi bu kadar sese. Ha o şey malzemelerinden çıkıyor İbocan. Şu tahta tular var ya. Bul mu yani bu arada buldu duymuşsundur. Şükrü yok. Efendim, kanka. Hadi gidelim. Damn, I'm so tired of this walking. Atayım onu sana hemen. At tanks. Tamam. Let's go. Ölmeyiz inşallah. Kanka ben taradığım sürece. Tamam mı? Sıkıntı yok. Kolay kolay bir şey olmaz. Merak etme. Kimse de gelmiyor. Hemis kank. Bu yönden mermi sesi geldi zaten. Arabanın orada patlıyor sanki bunlar. Ee, evet. Hizal olarak öyle gibi görünüyor kankız. Biraz sakat yerlere geliyoruz tabi Ama sisli hava avantaj bizde kanka Bende termal var ya Evet arabaların orada kanka Dur iyice bir şöyle bir bakanayım Temiz gibi etrafımız Arabalar orada çatışıyorlar Orası da ağacın arkasında kalıyor. Ben görüyorum geniş açıdan da. Konucu değiştirmiyor. Koşuyorum oraya. Koş bakalım ben de geliyorum. Nice. Arkada da ses var. Skevler. O da uzak yakın değil çok. Yani koşma mesafesinde hemen ulaşabileceğin yerde değiller. Bu yakın bak bu bayağı yakın. Tamam bir tık yavaş git yine yardırdın ya. Durdum. Destek olabilelim birbirimize. Tamam. Staminamızı falan da bir dolduralım bir dur da lazım ben oluyor. Ben Ben de çünkü stamina biliyorsun cayır cayır yetmiyor. Ha, bak bir şey gördüm galiba sağında. Sağda sağda. Bakıyorum. Ha mermiymiş. Ağaçtaki mermiydi pardon. Hı. Bak o adam da bu tarafa yaklaştı. Hı. Arabanın oradaki skevleri vurdu muhtemelen. Vurdu kanka da nereye oynamıştık sence? Eğer biliyorsa soldaki evlere gitti loot yapmaya. Aa arabanın orada adam. Arabanın orada. Dur orada. dur dur. dur. Kulübenin içinde görüyorum. şu an loot yapıyor. Kulübenin içinde dur, loot dur, yapıyor. Dur, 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 dur. Çıktı kanka. Yapıştı. Dur yolda. Kanka 50 kere kedi. yer değiştim. Sık. Görüyorsan sık. Hay sikeceğim. Vurdum bacağına. Koşamıyor. Öldü. <laughs> Kanka şurada bir ceset var. Kanka sağda, karşıda ormanda karşıda bir tane yedi. Ölmedi şansını sildiğim ya. Ee, Ormanın içinde komik. yatıyordu yatalak yerim. Tamam ilerledim. Geriye doğru taştı. Kurt, kurtarıyorum seni. Adamın üstüne mi oynuyorsun? Tamam. He. Tepenin ardına gittim muhtemelen kanks. Sen dikkatli ol. Kankacım ölürsek öleceğiz. Yapacak bir şey yok. Oynuyoruz işte. Yani güzel bir şekilde oynamaya çalışıyoruz. Ya ne yapacağız? bir de sen dikkatli ol. Tamam. Bir amacımız var. İkinciyi vursam üçüncüyü. Kanka ölmedi işte ya. B mermi bilmiyorum nereye geldi. kanka çekliyorum görürsen info vereceğim termal olmasa daha zor işimiz yani kanka bu ölümüne bir yere kaçtı tabi de nereye kaçtı bilmiyorum ses duydum karşımda çalın içinde olabilir Temiz orada çalın içinde çalın içinde benim önümde benim önümde şu tahtanın önünde bak Ha, Şu gördüm, gördüm, baktım. gördüm. Evet. Öldü galiba. Öldü, abi. öldü. Aa dedi zaten. Bir kaldı abi, şimdi, kovalayacağız. Bu iş, bu iş böyle işte abi, bu takım oyunu işte. Ne varmış Totoroş, Götoroş, Fotoroş'ta? Bunda çizel mizel var Burada çek, çik. Çöktüm bile. Çök, çök, çök. Silah ne varmış Kanks? Ee, AKM. da bir şey mi var? Kanka ceset var herhalde ileride. 18 e 65 cizel alınmaya değer mi? 18. Al ya, bir tur tamir her, olur o. Her türlü alınır canım. Benimki zaten kalmış. Öyle o. Kankam yukarıda ses vardı ona mı gitsin? Valla bilmiyorum gidelim istiyorsan. Fikir. Gidelim bende nasıl olsa termal var. Kanks. Ya bir adam daha bulmamız şart. Dur göreve bakayım Kanks. İki şu anda. Eee... bir tane ses yukarıda duyduk. Bence şeyi lootlamaya gelecekler. Nereye kan? Ee, yerine. Tamam nereye yatalım? Bence. Sen sniper karesine geç ben etrafı çekleyeyim. Tamam. Hüseyin'cim hoş geldin selamlar. Haritada bir yerde ses duyarsam haber ederim. O adamı da dönüşte lootlarız. Tamam. Onda da valiz çanta vardı. Seste sıkıntı mı var ya? Görevde 3 tane vurduktan sonra survival etmemiz lazım mı bilmiyorum galiba değildi ya. Ben de değildi diye hatırlıyorum. Ama öbür sefer ben vurduğumda sağlam çıktım yine de. Yo iyi diyor bir sıkıntı yok o zaman. Ne oluyor lan? Ben sıkıyorum. Ha ses yapıyorsun yani. Bomba atsana bomban varsa ortaya bir yere. Yok kanka. Lan mermi geldi. Tahtalara sıkıyorum sana değil. Mermi şakladı kanka bana. Etrafa sıkıyorum oysa ki. Mermi mi düştü acaba? Bomba atıyorum o zaman. Ha yokmuş. Atamıyorum. nasıl girmiş yatmış saklanmış hemen kanks ha? Güzel yatalak da benim kulaklarımdan kaçamadı. Tike var. <laughs> Yukarı çıktım kanka. Sniper kayasının o tarafa bakacağım. Gangster. Full artı full skev. <laughs> Kanka bulamayacağız herhalde be. Vallahi öyle görünüyor. Yenisine girelim. Gel ölme lan kanka. Geliyorum geri. Burada bir beyazlık var. Sen misin ne o? Dalların içinden geliyorum ben. Çıktım yola. Tamam o sensin. Şey bungalov evlerin o... üstündesin değil mi? Aynen. Yürüyorum ben. Koşmuyorum şu an. Tamam bungalov evi diyorum yani. Bir daha beni yanıtma. Aynen he? dediğin yer. Üçlü tahta evlerin üstündesin şu anda. Okey. Taştayım. Geleyim mi? Biliyorum, biliyorum ben seni. E gidelim başka çare Burada beyazlık vardı şurada. Ne onlar? Evin içine bakayım. Burayı lootlamamıştık. Kanka bir şeyler geliyor ormanın içinden iki tane. Skev de olabilir, player da. Geliyorum sana. Aa yola yola indiler. Dur bakayım yola ineyim. tut yapıyor galiba kanka. Vurduk yapayım. Yani. Evet. Karşıda karşıda. Oo, 2 player. Sen koş. Kanka vuramadım. Ben gidiyorum üstlerine, sen gelirsin yavaştan. Sağ arkaya kaçtılar ha. Gördüm gördüm. Çıkışa gidecekler. Orada DB'den ee, sağ yukarı doğru çık çıkmaya devam ediyor. Şöyle gidiyorlar değil mi? Evet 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 evet. Doğru <laughs> mu gidiyorum? Evet. Ama şu an görünürde yok kimse. İşte. Ha arkaya gitti, arkaya gitti çok arkada. Ay öldük. Görev tamam bir tane daha var. Sol ile önünde tam önünde o tarafta. Çifte görev oldu. 125 metrede oldu. Oh, <laughs> bir kişi daha var, bir kişi daha var kanka. Kulübenin içinde var. Sol bende. Sağına dikkat et ama. Bir saniye kulübenin içinde bir yerde bir şey var. Öldü. Öldü, mü? Öldürdüm öldürdüm. Kanka arkadaşın loot diyor herif. Bence. Nerede? Evet. Ya ağacın arkasında bir yerde. Kayaya doğru orada bir yerde olması lazım. Ceset de olabilir de dikkat et. Bence bir tane ben daha var Bana Bana yol tarif etsene. Solunda kaldı, solunda. Kan tam kayanın dibinde. Orayı mı vurmuşum daha? İki vardı orada He. yanlış hatırlamıyorsam. Elemanlardan birinin cesedi burada. Tamam, çeksene ben seni bir kollasam. Boş boş, hiçbir şey yok. Vallahi mi diyorum? Kanka orada kaç kişi var? Sen varsın. Bir ceset var burada. Muhtemelen orada kaçtı gitti. Okey. Gel şunu çekelim. Bunda hiçbir alt yok. Tamam. SKS'li bu. Şuraya bakalım Tanks. Aynen de SKS'li. 5 level bir arkadaş. Termalin faydaları. İyi oldu iyi. Kanka burayı komple çekmişler. Girdim kulübenin içindeyim. Tamam o Gel vurduğum mi? adamı al kanka. Ben mi alayım peki? Al al ben de bunu çektim. Okay. SKS'si var zaten ama benim yerim yok. Ben burada çöktüm kolumu tamir ediyorum. Okey. Sağlam kanka. bir şekilde çıkalım kanka. Tamam. Belki Oo burada bir falan var. Çek çek çek. neredesin kanks? Aa Mert. Ha. Ne oldu lan? Bir dakika. Şaka yapıyorsun. La söylesene As ne oldu amına koyun bizi şey yapıyorsun. Tek tek mermi 2 kil olabilir mi? Bilmiyorum olabilir. Geleyim Geliyorum. Gel gel kayanın dibindeyim. Meraktan çatlatıyor bizi herif ya. Kanka. Ee, tek mermi 2 kilo olabilir. Bak bu da burada ölmüş. Hizaa olarak mı? Nasıl vurdun hizaa olarak? Ama gerçi yok. İki ayrı mermi atmışsın birine. Biri buraya girmiş. Biri de bunu öldürmüş. Doğru doğru tamam. Onu hesap etmedim. Aa tamam. Bunu kim vurmuş? O da sen. Bundan mı ben vurmuş? Aha. Güzel. Benim üzerimde 3 tane doktek var. Senin adın olan. Tamam. Hadi ufaktan gidelim çıkışa. Termal güzel ya. Güzel bir şey ya. Eyvallah. Bir koydum altta iki tane görev oldu yazdı ya. Sağ altta. <laughs> tring tring yaptı. <laughs> Gördüm. yok onu çekmişler. onu Oğlum bunlar fazlaymış bu oradaki kişiden. Dingil'in biri de bizim yolun ortasında vurduğumuz adamı çekmiş. Ama silah... Gördüm onu. Onu ben vurdum ya içeride. Onu sen mi vurdun? He. Ya içimi daralttın ya. Şeyin oraya kulübenin içinde adam var dedim ya sana. Kulübe işte fazla adam. Ben iki görmüştüm. Şimdi bak sen görev oldu dedikten sonra kulübenin oraya gittim. İçeride ses vardı. O adamı vurdum. Geldim buraya iki ben vurdum. Ben de burada. kulübeden e, ayağı gözüküyordu tamam mı dışarıya? Kırmızı. Oraya sıktı. ZB anahtarın var mı? Attı. Kankam yok be. Ben de yok. O zaman buradan çıkamayız. Bir bakayım belki biri çıkmıştır. Bak. Yok çıkan yok. Aha. Şükür ya. Geldim geldim. <laughs> Adam koyuyor harita. Hadi. Bir şey görmüyorum. Birisi kebi kızdırdı. An. Birisi kebi kızdırdı. Davay maçı iyi diyor. kanka ateş izinde. Oha ses kanka nasıl yankılanıyor. Kanka bu bug var ya şuna bak. Öldü. Sıkıyorum sıkıyorum ölmedi. Diğeri öldü bu ölmedi. Öldü de başka bu kim buna sıkıyordu? Miraç hoş geldi. Bazen skevler de durduğu nice ateş ediyormuş. E, i̇mza Faruk Erdemir. Evet evet ediyor kanka doğru söylüyor. Just stay coming. You hear? Scavs here. Just let us pass no <laughs> and you will be spared. Kanka buranın 100 metre görevleri de tamam. Bugün bir süre bu bir işimiz kalmadı yani. No one's left behind. yeah, sure. Embesil map'ten Sikrol gidebiliriz. Allah rahatladık. Şimdi asıl gidelim de Lighthouse'ta eğlenelim. Burayı siktir Oh be. Avuhcum hoş geldin. Aleykümselam. So. Kanka. Ee, oraya dolu girelim ama olur mu? Olur olur. Çünkü böyle yavaş yavaş her yeri çekliye çekliye tamam mı? Temizliğe temizliğe oynayacağız. Sıkıntı yok kanka. What's up over there? Shutterman yaptık. 100 metre görevlerini yaptık. Part 7'yi yaptık. Part 8'i yaptık. Tamam yeter lan. Oh. <laughs> Şurada bir yakayım. Kaç kill varmış şimdi? Bakacağız. 4 kanka bende 4 kill var. Tamam. Doğru. Dog ben bende yok ama sıkıntı değil. Ya yani metrajı göremedim. Kaç vurduğumuz dolayısıyla. Max metraj yazıyor kanka. E, Nerede şey, yazdı? Next dediğinde. Next'te bir daha next'te. Ha, 191. Ne var bebişim? Ne oldu kızım? Çet eğlendiniz mi? Ne oldu bir tane? Ya sonradan çıkıyorlar ya mapte böyle. O çok acayip ya. Haritanın başka yönlerini unutluyor adamlar. Bunun oynayış tarzı da beni ısırmak. Eşek Kaç? <laughs> 16k xp verdi. Kız verelim. Oh. 37k Güzel. xp de buradan. Oh yarasın ya. Ne yapıyor Kili kaç oldu da bizim? Olmadı mı? Naposkin'le kim şey yapıyorduk kanka? Mentor Şurası. görevini yapacaksın. Ah 50.000 euro istiyor. Mentor vermeden olacak ki zaten. 8 olmuş. Kaç olmuş hatta bakayım. Sniper 6.5 olmuş, 7'ye yaklaşmış zaten kendine Mentoru verince yapıyorsun zaten. Vermeyeceğim de. Ya para harcamak istemedim biliyor musun? Sen bilirsin. Bunlar para ediyor mu kanks? Etmiyor. Bunu satalım. Şunu çıkartalım. Ya bundan hiçbirle uğraşmak istemiyorum ya. Şunlar dursun bunlarla tikcase alacağım. 2 üç tane dört tane tikcase yapacağım inşallah bu vakta. Şimdi şunu repair'la. Şunu çıkar, şunu çıkar. bunlara dolar alayım ya. Dolar lazım oluyor kanka. Kanka Mozin güzel de çok kullanması çok boktan ya biliyor musun? Zevksiz. Ama mermisi üzüyor tabi onu söyleyeyim. Koydum mu? Ya sen beni ısırarak neyden zevk alıyorsun kızım acaba? Sniper skill'i para harcamak istemediğim için vermedim duruyor. Şunları da satalım kankslar. Ha şimdi bizim otomatik M1A'ya geçmemiz lazım burada. Burada sniperla sniperla vur demiyor değil mi lan hiç şeyde? Yok. Sniper görevi yok değil mi? Yoksa sniper almak yok. zorunda kalmayayım ya yani, hiçbir görevinde. Kanka ben az biraz üstümü boşaltayım. Aa. Kanka acele etme. Rivas... Sohbet muhabbet ediyoruz şey yapıyoruz. Heh. Twitch Rivas şeyi geldi. Neyi geldi? Harm var. armor var ya. Ha. Çünkü benim kedi de aynı ısrarla oynuyor demiş. Ya kızım Allah Allah yandan şey atıp duruyor. Atar kanks. Benim bir tane kim.